Evet, Minecraft Survival'dayız. Devam ediyoruz. Şimdi ilk önce fark ettiyseniz ben birazcık geliştim. 6 elmasımız var. Önceden 3'tü. Mesela baltam yoktu, küreğim yoktu. Şimdi ben Nether'da çıkmak istiyordum. Daha güzel bir başlangıç yapmayı hedefliyordum. Ama Nether'da öldüm. O yüzden de daha güzel böyle gelişip sanki sıfırdan başlamış gibi bir başlangıç yapmak istemediğimden dolayı gelişip geldim. Ya böyle tamamen böyle oldu. Şimdi bu bölümde ev yapacağım. Ve End'de bazı düşüncelerim var. Daha End'e gitmek için daha çok erken biliyorum. Daha End'de var. Sonradan End'e gideceğiz. Daha ben End'e biliyorum. End'de Elytra'yı alıp öyle ejderhaya saldıracağım. Aklımda böyle bir plan var. Bunun için bayağı bin tane bloğa ihtiyacım var. Belki de daha fazla yani. Tabii şu anda ağaç kazıyorum. Çünkü ev yapacağız bu bölüm. Güzel bir ev yapmayı düşünüyorum ama güzel olmayabilir. Çünkü bir süre bizi idare edecek bir ev yapacağım. Evet, gün batıyor. Şuradaki köylülerden büyük ihtimalle yatak alacağım. Yataklarını direkt böyle kıracağım, direkt çalmayacağım da kıracağım. Neyse ilerleyelim. Buradan topla topla ağaç, topla topla topla. Topla ağaçları, topla topla. Böyle yaklaşık build'la alakalı olduğu için sıkılabilirsiniz. Yani sıkılırsanız videodan çıkın yani. Oradan abone olup like atın. Bunu bütün YouTube'lar söylüyor. Ben de söyleyesim geldi. 1000 abone olmamıza daha çok var ama yine de olacağız. 910 abone gerekiyor şu an. 910 abone daha olsun bize. Bir 910 abone daha gerekiyor sadece. 910 abone oldu mu zaten 1000 abone oluyor.
Hop. Ben oradan nasıl atladım bilmiyorum ama niyeyse oyun akşam olduğunda kasmaya başladı. Bilmiyorum niye kasıyor. Şu an kaçayım. Kaç kaç. Şu an köyde yatacağım. Böyle 6 elmasımız var şu anda. Bence iyi. Daha elmasla birlikte toplayacağız. Elmas set olacağız daha. Daha var, o aralara daha var ama yapacağız. Evet. İlerleyelim. Bunların atını mı çalsak ya? Deli köylü bu. Sen neler satıyorsun? Güzel bir şey satıyor mu? Bak pancara zümrüt satıyor. Zümrüte de ekmek satıyor. Ama aklımda bütün başarımları almak gibi bir şey var. Ama bak pancar istiyordu. Bu pancar var. Oğlum. Orada ben seni öldürmedim mi? Ben seni öldürmedim mi? Tamamdır. Yine öldürdüm. Kaç demirim oldu? 7. 3 demir geldi. Buralara bir yerlere yapacağım. Ama açık bir alan olması gerekiyor. Burayı açalım o zaman. Şöyle açık bir alan yapalım. Böyle güzel bir ev yapacağım. Güzel duracak. Böyle böyle kır. Bu altı elması ne yapayım? <laughs> Cidden. Yorumlara yazın. Bu altı elması ne olarak kullanayım? Benim aklımda kazma ve balta var ama kazma ve balta olabilir aslında cidden. Bu alan iyi. Şimdi buraya hop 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 böyle bayağı bir yapacağım. Şu anda 4 blok gittik. Evet, 4 blok. 5, 6, 7, 8, 9 blok gidelim. 9 bloktan ölmem de. Yine ben sağlam aldım.
Yere koydum mu ben? Neyse. Şimdi bundan 1, 2, 3, 4, 5, 6. bloğa buradan 1, 2, 3, 4 tane koyuyorum. Geri yukarıda zaten birkaç tane daha blok var. Şimdi buradan 2 blok uzağa yine 4 tane koyuyorum. 2, 3, 4. Şu anda iyi gidiyoruz. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Buraya koyacağız şimdi. 8 blok uzağa buradan 1, 2, 3, 4 olacak. Şuraya koymuyoruz bu arada. Şu anda tam karşımda değil mi? Evet, tamam. Buradan o zaman yukarı çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Atladım ama oy, ölmedik. Şimdi tamam. Önünde kalan diğer bütün odunları şuradan buna çeviriyorum. Bayağı bir çevireceğiz ama. Tamamdır. Şimdi tamam. Buraya merdiven gelecek. Şimdi ilk önce bana destek bloğu lazım. Taş gel. Şimdi <clears throat> bunu koyuyorum. Burası olması gerekiyor. Tamamdır. Şöyle yapıyorum. Şöyle spamlıyorum. Tamamdır. Buradan böyle yapıyoruz. Böyle değil, siz böyle yapmayın. <laughs> Çok komik oldu.
Böyle de yapamıyorum. Şöyle yapacağız o zaman. İçeriği dolduruyoruz. Full böyle dolduracağım ama böyle değil, ama böyle değil. Niye öyle oldu? Bu yanlışları kırıyorum. Altın boş çıkmasın. Şuradan ilerleyeceğiz böyle koyacağız koyacağız. İçeriği dolduracağız. Tamamdır. Şimdi merdivende geldik mi şöyle bir alanımız olacak. Burada merdivenimiz olacak. Aslında merdiveni şimdiden yapayım. Bunları şöyle birleştireyim. Crafting table'ım var. Hemen buradan hop. Hop. Tamamdır, 24 tane yeter. 28 oldu. Şimdi şöyle destek bloklarımı da koyuyorum. Bunları kıracağım. Koy, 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 koy. Tamam, şimdi buradakileri kırıyorum. Kırıyorum buradakileri. Kır, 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 kır. Şu alttakileri de kırayım. Bunlar da kaldı böyle. Kazmam kırılmak üzere ya. Şöyle çıkarayım yukarı. Tamamdır. Şimdi burada tahtamız burada değil mi? Şimdi buraya koyuyorum tahtayı. Buradan yukarı çıkartıyorum. Şuradan birleştiriyorum. Ev pek iyi olmayacak. Ama benim güzel bir eve değil, şu anda barınabileceğim bir yere ihtiyacım var. Cidden biraz kötü olmuş olabilir. Burası cam olacak. Ev muhteşem oldu bence ya. Muhteşem bir ev. Pek de öyle diyemeyiz ama. Şöyle burası kapı. Burayı full dolduracağım. Burada bir cama ihtiyacım yok. Orada camı da köylülerden alabiliriz. İyi fikir aslında. Yani kullanmıyorlar ki yani. Evleri kullanmıyorlar. Kullansalar yapmam. Şöyle yapalım. Buraya da koyacaktık. Şöyle. Böyle böyle. Şu an tam istediğim gibi oluyor ev. Böyle böyle.
Tamamdır. Şimdi burada daha bir şey yapmayacağız. Daha şimdi şuradan doğru birleştireceğiz. Odun tam mı yetti yoksa yetmedi mi? Tam yetmedi. Evet, tam yetmedi. Yettiremedik. Tam yettiremedim odunu. Odun niye tam yetmedin? Odun tam mı yetti acaba ya? Yok. Yetmedi. 3 tane kaldı be. 3 tane, 3 tane, 3 tanecik bulacağız şimdi. 3 tane. Atla. Allah, oyun kastı. Niye kastı bilmiyorum. Aa, şurada var. Bunu al. Yanlışlıkla buraya koymuştum. Normal tam yetmiş. Neredeyse. Çıkalım şimdi yukarı. Şu anda sizin evi yorumlamanızı bekliyorum. Evi yorumlayın. Ev ne kadar iyi ne kadar kötü diye yorumlayın. Burası da kapatacaktık. <laughs> Daha tavan da var. Daha çok şey var. Daha çok şeyimiz var. Bu arada yatak var mı? Var. Niye uyuyamıyorum? Neyse. Daha fazla ağaç kazmam gerekiyor. Daha fazla, daha fazla. Ağaç kazmak da nasıl bir kelimeydi? <laughs> Ağaç kazacağız. Hala ihtiyacım var. Üçüncü bölüm güzel bir ev yaptım yani. Şu anda elimden geldiği kadar güzel yaptım. Diğer bölüm arasında tabii ki de gelişeceğim. Gelişebildiğim kadar gelişeceğim. Ufak yine ilerlemeler kat edeceğim. Şurayı kır ya. Ufak ufak gelişmeler yapacağım. En sonunda zaten Ender Dragon'u keseceğiz. Şu an Minecraft'ta hiç hilesiz Ender Dragon'u kesmedim. Normal milyar kere kestim Ender Dragon'u. Zaten kim kesmedi ki milyar kere? Yani aslında eğlencesine de kesebilirim bu artık yani. O kadar çok sıkıntı Ender Dragon oyunda. Artık yeni bir boss fight gelsin. Ne var? Wither var. Ondan sonra başka başka bir de Ender Dragon var. Golem var. Elder Guardian var. O kadar. Başka hiçbir şey yok ki. Artık bir şey ekleyin Mojang.
Şimdi burayı da kapattım mı evimiz bitecek neredeyse. Bitmeye bayağı bir yaklaşacak. Şöyle kapattık, kapattım. Şöyle yaptım. Tamamdır. Yukarı çıkacağım. Destek bile olarak taşımız var. Taşlar elimde kaldığı için tavanında taş yapacağım. Zevkine. Tamamen zevk. Normal tahta yapacaktım. Elimde kalır diye. Ama niyeyse taşla kapatasım geldi. Evin iç dekorunu falan da yapacağım. Bu arada daha çok ne yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bu eve puanınızı da yoruma yazın. Merak ediyorum bu ev ne kadar iyi olmuş. Böyle böyle. Azıcık taş kaldı. Azıcık taş kaldı. Şu an evde uyuyayım da şuradaki. Şurada hemen. Koş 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 koş. Git. Aşkım sohbeti aşağı tıkladım. Neyse. Bak be, yağmur gidecek şimdi. Şuradan hemen alalım. Bunlarla da kapatacağız artık. Daha yapacak bir şey yok çünkü. Ya, ev bitmek üzere. Şuradan koş koş koş. Şöyle. Diğer bölüm daha çok şey yapacağım arkadaşlar. Diğer bölüm elmastan eşyaları yapacağım. Hatta şimdi yapalım. Elimizde hazır elmas varken. Orada elimde odun arttı bayağı bir. Bunları da dönüştür. Daha ne yapayım yani? Bunları ne yapayım? Çit yapayım balkona. Şimdi tamam. İlk önce elmastan kazma ve elmastan balta yapıyorum. Evet, artık ilk elmas eşyalarımız var.
Şuradan bir tane sandık da yapalım. Şöyle bir tane sandık yaptım. Hatta double chest yapalım. Şunları topla. Ondan sonra başka başka çit yapacaktık. Şöyle. Çitleri al. Buraya da koyalım da onu daha sonradan yaparız. Biz şimdi evi yaptık da o bana yeter. Şimdi hop. Şuraya koy. Buraya koy. Şuraya koy. Daha da gerek yok. Tamamdır, evimiz mükemmel oldu. Tabii ben mükemmel olduğunu düşünüyorum. Sizce nasıl? Yorumlara yazın. Yani şuradan baktığımda vallahi güzel bir ev. Şöyle dıştan da baktığımda şurası da güzel. Şuradaki detay. Şimdi başka ne yapacaktım? Chest'leri koyacaktım. Crafting table'ımı alacaktım. Allah, yanlışlıkla soydum. Neyse. Ne giriyorum ve içeri. Git, git. Git, hırsız var evimde. Neyse. Şöyle. Şöyle yapalım. Köylerden bir tane yatak alacağım. Şöyle olsun. Bunu da bunun üzerine yerleştirelim. Buraya da yatak koyalım. Nasıl fikir? Bence aşırı iyi bir fikir. Ya bir yürü git. Git. Heh, öldü. İşte, alo köylücükler, evinizden yatak dızlamaya geldim. Şuradan al. Sarı yatak, sarı rengini de severim. Şuradan. Yani full tahtadan bir ev yapmadım yani. Full en azından tahtadan değil. Şuradan kapılarını da yap. Daha bitmedi. Hala ev bitmedi ya. Bunlar da son dokunuşlar artık. Hop. Hop. Verin bana camlarınızı. Verin bana. Köylerin de neyi varsa aldık bu arada. Şuradan verdin mi bana? Bana ver camı. Camı bana ver. Cidden cam nerede? Neyse, aldım herhalde.
Bilmiyorum nerede şu anda cam. Evet, açık bırakayım da şuraya gelsin. Şunu alacağız. At ya, unuttum ben, unuttum. Köylülerden camı alamayız. Çünkü ipeksi dokunuş gerekiyor. Ama köylülerin patateslerini çalabiliriz. Verin bana patateslerinizi. Verin. Ender Dragon Savaşı nasıl olacak hiç bilmiyorum. Şimdi tamam, artık elmas malzemelerimiz var. Bence bu video bayağı bir ilerledik yani. Evet. Arkadaşlar, bu ev nasıl oldu? Yorumlayın. Evet arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.